Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün Sheet Metal dosyasındaki Bead komutunu beraber işleyeceğiz. Bu komut sayesinde hem açık konturlara veya kapalı konturlara kabartma vermemizi sağlıyor. Bu komutun aktif olabilmesi için ekranımıza bir adet saç levha olması gerekiyor. Top komutuma tıklıyorum. Kapalı konturlar üzerine kısa bir gösterim yapmak istiyorum çalıştığını göstermek için. Circle by Center Point komutuma geliyorum ve yüz altmış milimetre çapında bir adet circle'ımı ekrana bırakıyorum. Close Sketch diyorum. Yukarı doğru iki milimetre kalınlığında bir adet saç levha bırakıyorum. Base referans plane'lerimi kapatıyorum. Daha sonra geliyorum Bead komutuna. Saç levhamın bir yüzünü seçtim plane olarak. Daha sonra Circle by Center Point komutuna geliyorum ve bunu yüz milimetre çapında bir adet circle olarak buraya bırakıyorum. Göreceğiniz gibi benden sadece yön tanımlamamı istiyor. Uzunluk, yükseklik gibi tanımlamaları Options penceresinin içinden yapmamızı bekliyor. Options penceresini açık kontur üzerinden değinmeyi tercih ediyorum. Bunu sadece kapalı konturda işlem yaptığını görmek için yaptım. Sağ tıkla onayladım. Komutundan çıktım. Bu şekilde bir kapalı kontur üzerinden kabartma yaptığını görebilirsiniz. Ekranımı temizliyorum. Options penceresini anlatmak için ve açık konturda işlem yaptığını göstermek için yeni bir saç levha top komutum yardımıyla oluşturuyorum. Bir adet dikdörtgen bırakıyorum. Rectangle by Center Point komutu yardımıyla iki yüze yüz yirmilik bir adet dikdörtgen ekranıma bıraktım. Close diyorum. Yönüm artı Z yönünde iki kalınlığında sol tıkla basıyorum. Sağ tıkla onaylıyorum. Cancel diyorum. Ve Base Reference Plane'leri tekrardan kapatıyorum. Ekranda saç levha olduğu için komutum tekrardan aktif halde. Bead komutuma tıklıyorum. Yüzeyimi seçiyorum ve Curve komutumu elime alıyorum. Bu şekilde bir adet curve ekranıma bırakmış oldum. Tike basıp onayladım. Benden yükseklik ve benden daha doğrusu yön değerini girmemi istedi. Yukarı doğru olsun dedim. Onun dışında Options kısmına geliyorum. Şu anki ekranımda olan U shape, yani şurada ön izlemesini görebilirsiniz. U şeklinde. Bunun V şeklinde veya circular'da yapabiliriz. U şeklindeyken boyu, genişliği ve açıyı, şuradaki açıyı ayarlayabiliriz. Öncelikle boyu ayarlayayım mesela. beş milimetre olsun. Genişliğim dört milimetre olsun. Açım da yirmi derece olsun. OK dedim. Göreceğiniz gibi açıyı arttırırken boyu ve genişliği de arttırmış oldu. Tekrardan Options'a geliyorum.
Buradaki U shape'i circular'ı alıyorum. Circular'dayken boyunu, radius değerini ve angle'ını girebiliyoruz. Radius değeri boy değerinden ya büyük olmak zorunda ya da eşit olmak zorundalar. Yani radius değeri boydan küçük olamaz. O yüzden buraya beş milimetre değerini giriyorum. Boyuna da beş milimetre değerini giriyorum. OK diyorum. İşlemi kapatıyorum. Bu şekilde bir adet kabartma oluştuğunu görebilirsiniz. Alttan da boşaltmavari bir işlem yapıyor. Tekrardan Home tuşuna basıyorum. Options'a geri geliyorum. Buradaki V shape'i anlatmak istiyorum. V şeklindeyken boyunu, radius'unu ve angle'ını girebiliyoruz. Bunda hiçbir ayar yapmadan OK diyorum. Ve şu şekilde bir adet oluşum gözlemliyorum. Tekrar U shape'i alıyorum bunu. Bu değerler kalsın. Şuradaki End Condition kısmında Format şu an ekranımızda olan değer. Length dediğim an önünde bir boşaltma yapıyor. Yani açık bir kabartma yapıyor. Göreceğiniz üzere. Daha sonra Options kısmında Punch dersek eğer şuralarda her iki kenarı, her iki bitiş noktası içinde, başlangıç ve sonu içinde eğrinin ikişer milimlik bir offset değeri atıyor. Tabii ki de bu değeri ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi her iki tarafa da atmış oldu. Tekrar Options kısmına geliyorum. Buradaki değerimi mesela beşe çıkarıyorum. OK dediğim an beşlik offset atmış oluyor. Boşluk bırakmış oluyor. Onun dışında tekrar bunu Home tuşuna karşıma alıyorum. Options'dayken bunu format'a getiriyorum. Include Radius. Radius atabiliriz. Öncelikle punch radius atmak istiyorum. üç milimetre. Unsuccessful dedi. Çünkü Options'ta fazla geldi üç milimetre. bir milimetrelik atıyorum. Göreceğiniz gibi benden şu an yön seçmemi istiyor. Yukarı doğru olsun dedim. Punch radius'umu atmış oldum. Tekrardan görelim. Punch radius sıfır iken şuralardaki değişimi gözlemleyebilirsiniz. Bir değerine getirdiğim an ise şu şekilde ekstra radius'umsu bir oluşum gözlemleyebilirsiniz. Bunu tekrar sıfıra getirdim. Gelelim kalıp radius'te. Burada kısmı bire getirdiğim zaman ise göreceğiniz gibi diplerden ekstra radius değeri atmış oluyor. OK. Finish diyorum. Cancel diyorum. İşlemi kapatıyorum. Home tuşuna basıp karşıma aldım. Base'imi de kapatayım. Bu şekilde bir adet oluşum gerçekleştirmiş olduk. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.